Emekli maaşı alanlara T B M M onayı ile ek ödeme geliyor. otuz bir Ocak bir Şubat tarihlerinde saat dokuzda I B A N'dan on beş bin beş yüz T L ilave ödeme yatacak. Emekliye T B M M onayı ile otuz bir Ocak bir Şubat tarihlerinde I B A N'dan on beş bin beş yüz T L ilave ödeme on yedi milyon emekliye T B M M onayı ile ek ödeme müjdesi geldi. otuz bir Ocak bir Şubat tarihlerinde emekli maaşı alan tüm vatandaşlara I B A N numarası üzerinden on beş bin beş yüz T L'lik nakit destek ödemesi yapılacak. Ekonomik anlamda güçlük çeken ve geçim sıkıntısı yaşayan emeklileri rahatlatacak olan yeni ek ödemenin detayları da belli oldu. S S K Bağ-Kuru memur emeklisi, E Y T emeklisi olan herkes ödeme alabilecek. Milyonlarca emekliyi sevindirecek yeni gelişmenin ayrıntıları haberimizde. T B M M tarafından emekli için yeni ek ödeme müjdesi duyuruldu. Türkiye'deki on beş milyondan fazla emekli vatandaş yeni zamlı maaşlarını almaya başlarken bir yandan da bankaların yeni fırsatlarını yakından takip ediyor. iki bin on sekiz yılından bu yana S G K ve bankalar arasında yapılan yeni anlaşma doğrultusunda emekli maaşı alan vatandaşlara banka promosyonu desteği sağlanıyor. Banka promosyonları, emekli maaş aralığına göre farklılık gösteriyor. Gelen son dakika haberine göre emekli maaşı alan vatandaşlar artık on beş bin beş yüz T L'ye varan promosyon desteğinden yararlanma fırsatı yakalayacak. Tüm emekliler için geçerli olan kampanyanın detayları da ortaya çıktı. İşte emekliye rekor promosyon desteği sunan o banka ve yeni promosyon tutarları. I N G Türkiye'den emekliye rekor promosyon desteği. I N G Bank'tan emekliye rekor promosyon desteği geldi. S S K Bağkur memur emeklisi ve E Y T emeklisi için iki bin yirmi dört yılında verilecek promosyon ücreti güncellendi. I N G Bank'ın resmi internet sitesi üzerinden yapılan açıklamaya göre S S K Bağkur memur emeklisi ve E Y T emeklisi olan vatandaşlar promosyon olabilmek için I N G Bank şubelerinden mobil bankacılıktan ve dijital bankacılık aracılığıyla başvuru yapabilecek. I N G Bank'ın rekor promosyonu iki farklı paketten oluşuyor. Emekli maaşı T A Ş I Y A N A on bin T L nakit destek ödemesi yapılıyor. Bankanın resmi internet sitesinden verilen bilgilere göre emekli maaşını bankaya taşıyan ve üç yıllığına buradan almayı taahhüt eden emeklilere rekor promosyon desteği yapılıyor. Rekor promosyon ödemesi tamamen karşılıksız ve geri ödemesiz olarak sağlanıyor. Emekliler maaş taahhüdünü verdikten sonra üç gün içinde yeni I B A N numarası aracılığı ile promosyon kampanyasından yararlanmış oluyor.